Yüzlerce yapay zeka gösterdim ve neredeyse hepsini deneyimleme fırsatım oldu. Ama şu anki göstereceğim yapay zeka sayesinde kodlama bilmeseniz, hatta sadece bilgisayar kullanmayı bilmeniz yeterli. Gerçekten yazılım nereye doğru evriliyor? Balıkesir'de yaşayan İbrahim bu yapay zeka ile tanıştığında yazılımın biteceğini falan düşündü. Küçük yaşlarda oyunun bir bölümünü geçemediğim için başka yöntemlerin olup olmadığını araştırdım. Birçok projenin aslında bizler tarafından değiştirebileceğini ve bunun yazılım öğrenerek yapılabileceğini anladığımda her şey değişmişti. Bunları yaparken yanında hep ben vardım. Saatlerce kodların içine gömülür, çözemediğinde bana sinirlenir, bir iki saat sonra tekrar gelir.
When he couldn't solve it, he would get angry with me. I would come back after an hour or two and solve the problem.
Sorunu çözerdik. Bir projeye başladığımda tonlarca hatayla karşılaşır, hatayı nasıl çözeceğiz diye o site senin, bu site benim gezer dururduk.
When I started a project, I would encounter tons of errors. We were traveling from one site to another, trying to figure out how to solve the error. This is over now.
Bu artık bitmiş. Ne istediğimizi detaylıca anlatmamız yeterli.
It is enough to explain in detail what we want and is created in seconds.
Saniyeler içinde oluşturuluyor. Siz de hayret edeceksiniz.
You will be amazed. Come and let me show you.
Gelin gelin göstereyim. Öncelikle açıklamaya bıraktığım linkten uygulama kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Aynı bir kod derleyici gibi çalışıyor ve karşınıza bu ekran çıkıyor. Ardından projeyi oluşturduktan sonra Python uzantılı örneğini oluşturabilirsiniz. Ardından kontrol K yaparak yazmasını istediğiniz kodları, nasıl bir proje yapmak istediğinizi anlatacağımız kısım açılıyor. Buraya İngilizce şekilde anlatmaya başlıyoruz. Örneğin hesap makinesi kodu yaz ve bu kod Python yazılım dilinde çalışmalı. Mavi renk arka plan, arayüzünde işlemleri yaptırabileceğimiz bir ekran olmalı. Dediğimizde yazdıklarımızı anında değerlendirip bize projeyi oluşturuyor. Eklemeler yapmak istediğimizde bu kısımdan devam edebilir. Bitirmek istersek burayı seçebiliriz. Böyle basit bir hesap makinesi kodu yazmış olduk. İstersek farklı sayılarda da clear, bu şekilde mavi ekranlı bir kod yazmış olduk. yetmiş altı deneyelim. yetmiş artı yetmiş mi örneğin eşittir yüz kırk. Yani gayet basit bir kodu yazmayı başardı. Ekran biraz ha, çok mu iyi değil ama iş görebilir. Bakın gerçekten çok kolay. İsterseniz bir şey daha geliştirelim. Yine son zamanlarda popüler olan Squid Game oyunundaki kurabiye çıkarma oyununu yapalım. Diyelim ki Squid Game oyunundaki kurabiye oyununu yap. Kurabiyelerin üzerindeki şekilleri oluştur. Şekillerin üzerinden geçtiğimizde kurabiyenin çıktığını ama çizginin dışına çıkarsa kaybettiğimizi gösteren arayüzü oluştur. Yine bir takım kodlar yazıldı ve proje oluştu. Çalıştıralım ve tada, oyunumuz hazır. Çizgileri takip ettiğimizde başarılı sayıyor ve ardından yeni bölüme geçiyor. Çizgilerin dışına çıktığımızda kaybetmişiz gibi sayıyor. Ha, eksiği yok mu? Evet var ama sürekli istediklerimizi yazarak düzeltebiliriz. Peki bunun sonuçları ne olur? Ne yapıyor bu adamlar? Ne, ne, nasıl bir oyun oldu bu ya? Hadi hadi yapabiliriz. Oradan piklenir mi ya? Bu nasıl oyun hale geldi? G P T, projeyi bitirdin mi?
Evet efendim. Güneşi yok etme şey, şey güneş enerjisi oluşturma işleminde küçük pürüzler kaldı. Bitirmek üzereyim.
Tamam, bitirince bana rapor ver.